Merhabalar, Umut Gayrimenkul'den ben Özlem Demirkaya ve kamera arkasında şahane yakışıklı eşim Umut Demirkaya ile beraber bugün sizlere Didim Hisar Mahallesi'nde on iki adet bitişik nizamın bulunduğu ortak havuzlu butik bir siteden e, dubleks olan villamızı tanıtmaya geldik arkadaşlar. Dubleks olan villalarımızda e, hem teraslı hem terassız seçenekleri mevcut. Fiyatlar kaçtan başlıyordu? Önce onu söyleyelim.
Şimdi göstereceğimiz sekiz iki yüz elliden başlıyor.
sekiz milyon iki yüz.
dokuz altı yüz elliye kadar var.
Kesinlikle öyle. Hepsinin kendine ait bahçe kullanım alanı var arkadaşlar. Çocuk alanı içinde havuz burada ayrılmış, çocuk havuzu şeklinde. Şöyle bir peyzaj alanını gör ve burada e, peyzaj alanı çok güzel yapıldığı için böyle insana gel al beni diyor. Açık mutfaklı e, bir konseptimiz mevcut burada. Üç yatak odamızda, üst katımızda, alt katımızda salonumuz var. Önce bahçeyi mi gösterelim, içeriden mi girelim bahçeye?
Fark etmez nasıl ister.
İnönü Bulvarı'na kaç yüz metre burası?
iki yüz metre.
iki yüz metre.
Yani ihtiyaç noktalarına da yakın burası arkadaşlar. Marketlere, çarşıya falan da bir kilometre uzaklıkta.
Belediye yürüme mesafesi diyebilir miyiz?
Yani yürümeyi seviyorsan diyebilirsin.
Ben seviyorum. <laughs> Evet, kapıdan içeri girdiğimizde geniş açık mutfaklı salonumuz bizi karşılıyor arkadaşlar. Yani e, ben buradayım.
Döneceğim, dur şu mutfağı göstereyim.
Mutfağı göster, ben mutfağı anlatmadım. Gerçi yeter, ankastresi takılmış arkadaşlar.
Kapat orayı. Kapıyı kapat, çelik kapıyı tam salonu göstereyim.
Tamam, ben de çıkayım şöyle.
Şuradan bir salonu şöyle büyüklüğünü göstereceğim.
Salonun konumlandırılması çok iyi. Kare şeklinde olduğu için eşyalar çok rahat bir şekilde sığacaktır.
Evet.
Aynı zamanda mutfak alanında istiyorsanız, ki bence e, tamamıyla tercih meselesi, şuradan e, alçıpanla kapatıp ayrı mutfak şeklinde yapabilirsiniz. Mutfağımız L şeklinde konumlandırılmış. Evyemiz yine cam önüne konumlandırılmış ve ankastremiz takılmış arkadaşlar. Ya evye yanlarına bile priz bırakılmış. Ama buradan bahçe kullanım alanını size göstermek istiyorum. Sürgülü kapılarla çıktığımızda spot ve avizelerle aydınlatması sağlanmış. Buraya seramikten bir veranda alanı yapılmış arkadaşlar.
Yani şuradan itibaren, şu ağaçlardan itibaren bahçe sizin.
Kesinlikle çam ağaçlarından o yana burası size ait. Buraya masanızı koyduğunuzda yine burada bir yeşil alan kalıyor. Begonviller, limon ağacınızda limon var. Sırf bunun için gelinir buraya. Çok da güzel kokuyorlar.
Yani evet, begonvil de ekmişler.
Bakayım ben begonvillerden nasıl duruyorum şöyle.
Aşkım sen daha güzel duruyorsun kız.
Ah canım benim. Alt katımızda açık mutfaklı salonumuz, bir ortak V C'miz var. Umut, onu da gösterelim tatlım.
Geliyorum hemen efendim.
Bu arada buranın girişi de şuradan hemen arkadaşlar. Müstakil giriş gibi bak şuradan. Buradan girdiğiniz hemen evinize şuradan giriş yapabilirsiniz ya da bahçeden giriş yapabilirsiniz.
Butik bir site arkadaşlar.
Evet evet.
Çok büyük bir site değil. Ee, ev alma komşu al diyorlar ki hepsi genelde yurt dışında yaşayan insanlar gelip alıyorlar kafa dinlemek adına.
Güzel.
Otele dünyalarca para vermektense böyle bir yer alıp üç hafta dört hafta çok güzel bir şekilde tatilinizi yapabilirsiniz. Ortak kullanım.
Ben oraya gösterip yukarı gidiyorum.
Ben de yukarı çıkıyorum.
Şu, şu arkaya doğru devam ediyor. Depo gibi de kullanabilirsiniz. Kiler gibi kullanabilirsiniz. Ha burası en yakın sahile üç kilometre sağ tarafına. Altınkum'a da yine üç buçuk dört kilometre yani.
Merdivenlerden yukarı çıktığınızdaki bu koridor alanı yeterli büyüklükte. Yani bayağı geniş arkadaşlar.
Daha geniş.
Kullanışlı bir genişlikte. Dilerseniz şuraya böyle bir depolama alanı bile yapabilirsiniz.
Bura aslında gerçi yer bırakma çamaşır makinesi falan kullanılabilir diyecektim de.
Onu buraya bırakmış tatlım. Gel, ben hazır girmişken termosifon, çamaşır makinesi, duşakabin.
Göstereyim mi? Şuradan çıkarsam.
Şöyle. Ben kapatıyorum.
Bu ortak banyomuz.
Havalandırılmamız dışa açılır pencere tarafından sağlanmakta.
Kapıyı aç kapıyı. Heh.
Hadi gel. Bu ilk odamız. Yine e, yatağınızı oraya konumlandırdığınızda buraya dolabınızı çok rahat bir şekilde sığdırabilirsiniz. Sürgülü kapılarla zaten yeterli gün ışığı alıyor.
İkinci odaya girdim. Bu balkonlu odamız.
Kesinlikle. Şöyle istersen bir çık. Bahçe alanını yukarıdan aşağıda göster. Belediyemiz çalışıyor arkadaşlar. Gel. Son odamız.
Son odamıza geldik.
<laughs> Döndüm bir an böyle. Odalar yeterli büyüklükte. Yani eşyalarınızı rahat bir şekilde sığdırabilirsiniz. Fiyatımız ne arkadaşlar? sekiz milyon yedi yüz elliden başlıyor.
sekiz iki yüz elli.
Çok özür dilerim. sekiz milyon iki yüz elliden başlayan fiyatlarla.
Yani de, e, hani merkezde bir tane de dubleks alacağınıza burası alınabilir arkadaşlar. Havuzu var, bahçesi var. Doğanın içerisinde.
Merkeze çok yakın.
Evet, merkeze yakın.
Havuzu çok güzel. Yani hem tatilinizi yapıp hem de yaz kış yaşayabileceğiniz bir bölge burası. O yüzden ne diyoruz? Bence şöyle bir balkona doğru ilerliyoruz.
Hadi burada bitirelim.
<laughs> Ee, Didim Hisar Mahallesi'nde İnönü Bulvarı'nın sadece üç yüz metre mesafede olan belediyeye, eczaneye, hastaneye, yani ihtiyaç noktalarına hemen ulaşabileceğiniz bir lokasyonda olan on iki adet bitişik nizamdan oluşan, her birinin kendine ait müstakil bahçesi olan, ortak havuzlu, dubleks olan villamızı tanıttık arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.